Kahverengi Tabela'nın yirminci bölümüne hoş geldiniz. Instagram'da Kahverengi Tabela Pod hesabında bizleri takip eden iki bin kişiye ve bugüne kadar bizleri dinleyen sizlere bir teşekkürü borç biliyorum arkadaşlar. Yeni yıl umarım hepimize yeni mutluluklar ve yeni umutlar getirir diyelim. Evet, şimdi boş isteklerimizi sıraladıktan sonra bölüme geçebiliriz. <laughs> Google Earth bu işlere başladığımdan beri en sık kullandığım uygulama olabilir. Bu işlerden kastım da işte sanat sepet diye adlandıranların yanında antik kent falan filan işte e, diye onların dilinden bunu söyleyebiliriz. Hani e, Çin Seddi için uzaydan bile görülebiliyor yalanı söyleniyor ya. Tam olarak şimdi gideceğimiz antik kenti uzaydan gördüm. Uzaydan dediysem Google Earth tabii ki. Rastgele dolaşırken bile oralarda bir antik e, harabe kalıntıları olduğunu görecek kadar seçici, burayı merak edip beş dakikalık bir düşünmenin ardından hemen yola koyulacak kadar da seviyordum antik kentleri. En son bu bölgeye geldiğimde Nochion'da bir yaşam belirtisi aramıştım. Hazır gitmişken insansız hava aracında belki oralarda da bir şeyler görürüm ümidiyle yola koyuluyorum. Yaz sezonunun bitişiyle beraber tüm sayfiye yerlerinde yollarda tadilatlar görülür biliyorsunuz. Selçuk'tan sağ taraftaki sapağa saptıktan hemen sonra yol çalışması başlıyor ve asfalt kokuları burnuma bir koku şöleni yaşatıyordu. Nihayet tam zamanında Ahmet Beyliğe ulaşıyor ve Klaros yazan kahverengi tabelayı görüyorum. Klaros'un bir kehanet merkezi olduğunu öğreniyorum. Sanki bu terimi Apollon Tapınağı'ndan da hatırlıyorum. Milet Antik Kenti'ne bir kutsal yol ile bağlı olan bilicilik merkezi Didyma'daki Apollon Tapınağı'ndan bahsediyorum. O halde Klaros'un da etrafında kutsal yol ile bağlı olduğu bir ana kent olmalı diyorum ve cevabımı hemen alıyorum. Nochon ve Kolopon'a bağlıydı burası haliyle. Buraya girdiğim anda bir şok karşılıyor beni. Kentin içinin su dolu olduğu ve bu suların içerisinde yüzen koca koca balıklar olduğunu görüyorum ve şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Bu suyun antik dönemlerden beri kalan kutsal su olduğunu öğreniyorum. Gördüğüm ilk manzara bile birazdan neler göreceğimin kanıtı gibi sanki. Klaros ismi Anadolu'nun en eski dillerinden olan Luvi dilinden geliyordu. Luvice'de kıyı veya iskele demek imiş Klaros. İçi su dolu olan bir kente gelince bu isme hiç de şaşırmıyoruz. Tabi bir de içerisinde bulunduğumuz ova alüvyonlarla dolmadan önce hemen yanı başında olası bir iskelesi ve iki kilometre ileride de Nochion'da bir limanı vardı. Kolopon antik kentine de on üç kilometre uzaklıkta oluşu da yakın ilişkiler kurulduğunun ispatıydı.
Şimdi biraz kenti gezelim bakalım. Ee, Klaros'u Noichion'a bağlayan kutsal yoldan az önce bahsetmiştim. Şimdi bu kutsal yolun bir kısmı kazılmış ve doğrultusunda da kazılar devam ediyor. Kutsal yol kazıları ilerledikçe anlaşılıyor ki e, farklı dönemlerde üst üste iki farklı kutsal yol yapılmış. İlk yapılan kutsal yol dört metre genişliğinde olup milattan önce altıncı yüzyıla kadar kullanılmış. İkinci yapılan kutsal yol ise dört metre yirmi santim genişliğinde olup milattan önce dördüncü yüzyıla kadar kullanılıyor. Şimdi doğrultuda yani uzunlukta kırk metresi açığa çıkarılan bu kutsal yolun etrafında da heykeller olduğu görülüyor. Kazıları da devam ediyor. Şimdi bu kent alışılagelmiş antik kentlerden biraz farklı. Buranın bir ruhani kent olduğunu biliyoruz ve bugüne kadar pek görmediğimiz mimari yapılar da içeriyor bu kimliğiyle. Bunlardan ilki Sextus Appuleius onur anıtı. İmparator Augustus'un yeğeni olan Sextus, Klaros'a vali olarak atanıyor. Herhalde halk o kadar sevmiş olacak ki Sextus'u, Korint üzerinde bir sütun dikip tepesine de heykelini koymuşlar. Milattan önce yirmi sekiz yılında tarihlenen bu sütunun üzerinde de bir teşekkür yazısı yazıyor. Şimdi Kolopon'un tanınmış ailelerinden birinden olan Polemaios adına yapılan İyon başlıklı onur anıtında sıra. Sanırım milattan önce ikinci yüzyıl gibi yapıldığı düşünülen bu yapıt kutsal yolun hemen yanında yer alıyordu. Polemaios, e, Apollon Klarios tapınağının rahipliğini yapmanın yanı sıra beş yılda bir kutlanan Klaria bayramının tüm masraflarını da üstlenirmiş. Şimdi gelelim Menipos onur anıtına. dokuz metre on santim boyutundaki devasa sütun sanırım Klaros'un en önemli yöneticisine ait olmalıydı. Kolopon'un Menipos'a adanmış bu tapınak milattan önce yüz civarında e, dikilmiş ve e, bu sütunda bir iyon sütunu biçimde yapılmış. Şimdi Menipos askeri bir yöneticiydi ve birazdan gideceğimiz Apollon Klarios Tapınağı'nın yapımına da bağışlarıyla destek olmuştu. Şimdi kentin içindeki kutsal suyu görünce sizler de şaşıracaksınız. Ki özellikle de bu suyun ve kentin kuruluş mitini dinledikten sonra. Kente Aka kökenli göçmenlerin ardından Yunanistan'ın Tebai kentinden sürülen bir grup Tebaili göçmen geliyor. Kolopon'a gelen göçmenler arasında işte Apollon rahibi Teiresias'ın kızı Manto da var. E, Rakios'la evlenen Manto, Delphoi Apollon'un emriyle Apollon Klarios Bilicilik Merkezi'ni kuruyor. Yani burayı. Şimdi bazı antik dönem yazarlarına göre Klaros'taki kutsal kaynak ülkesinden sürülen Manto'nun gözyaşlarından oluşmuş. İnsanlığın ilgisini her zaman çekmiş olan kehanet kavramının önemli merkezlerinden biri olan Klaros da yüzyıllar önce dünyanın dört bir yanından insanlar buraya geliyormuş. Kenti kuran Manto'nun gözyaşlarından oluştuğuna inanılan kutsal suyu içen kahinler Tanrı ile iletişime geçiyorlarmış. Bu suyun önemi de buradan geliyor. Manto'nun gözyaşları denir.
Benim için en ilginç hikayelerden birini podcast'in sonlarına bırakmanın tedirginliğiyle birlikte anlatmaya başlıyorum. Şimdi burası ile ilgili yaptığım okumalarda kentin bulunuş hikayesini öğrendiğimde hem güldüm hem şaşırdım. Şimdi Kolopon'u keşfeden Alman arkeologlar yakınlardaki Klaros isimli bir kehanet merkezi ve bir liman kenti olan Nochion'un olduğunu biliyorlar. Fakat bir türlü yerini tespit edemiyorlar. bin dokuz yüzlü yılların başında köylünün birinin tarım arazisinde bir şeyler ters gitmiş. Şimdi sapanı sürekli bir taşa takılıyor ve bir türlü ilerleyemiyordu. Bu taşın çok kuvvetli olduğunu ve asla yerinden oynamadığını gören köylülerin serzenişleri Alman arkeologlara kadar gitmiş olacak ki gelip tarlada inceleme yapıyorlar ve Apollon Klarios Tapınağı'nın e, sütunlarını oracıkta buluyorlar. Şimdi madem bu tapınaktan bahsettik, hadi gelin birlikte orayı görmeye gidelim. altı çarpı on bir sütunlu dor biçimde yapılmış bir tapınaktı Apollon Klarios. Milattan önce ikinci yüzyılda inşaatı tamamlanan tapınakta Leto, Apollon ve Artemis gibi çok bilinen mitolojik karakterlerin heykelleri de mevcuttu. Tapınağın önünde yüz adet hayvan bağlama bloğu ve dokuza on sekiz boyutlarında bir sunak vardı. Tapınağın önündeki odaya sadece rahip gibi kutsal görevliler girebiliyorken arkasındaki odada da dini ritüeller gerçekleşiyordu. Şimdi Anadolu'daki birçok tapınak gibi Apollon Klarios Tapınağı da tamamlanamamıştı. Bunu da tamamlanmayan on altı tane sütundan anlıyoruz. Ön bölümde bulunan on dört sütunu bilerek ve isteyerek o dönemlerde yıkıldığının anlaşılmasıyla kentin terk edilme hikayesi de ortaya çıkıyor. Şimdi milattan sonra dördüncü yüzyılda Hristiyanlığın Anadolu'da yayılmasının ardından belki de Apollon gibi başka tanrılara adanan bu tapınak yıkılmış ve kentte terk edilmişti. Şimdi genelde müzelerde görmeye alışık olduğumuz bir aksesuarla karşılaşıyorum yürürken. E, bu bahsettiğim aksesuar güneş saati tabii. Güneş saatinin tarihi milattan önce bin beş yüzlere kadar gidiyor. Şimdi akıllı Romalılar diyelim onlara. Akıllı Romalılar üzerinde bulunan ince telin yarım daire oyuklu saatin üzerinde bıraktığı gölgeye göre saati öğrenip belki de hayatlarındaki ilk planları bu sayede yapmışlardı. Bence bu çok etkileyici bir buluş. Şimdi burası alıştığımız bir antik kent değil demiştim. Hatta arttırıyorum, burası bir antik kent değil. Kent olmadığından uzaklardan buraya tapınmak için gelenlerin konaklaması için bir yapı ihtiyacı olacaktı. Katagogeion denilen yapılarda tam olarak bunun için yapılmıştı. İçerisinde mutfak, hamam ve barınma ihtiyaçlarını karşılayacakları odalar da olan bir çeşit otelde diyebiliriz aslında. Konaklamanın ücrete tabi olmasına şaşırmazsınız muhtemelen. Ee, ama o günlerde bile randevuyla burada kalmak zorunda oluşuna şaşırabilirsiniz. Demek ki çok kalabalıkmış.
Şimdi içeriden çıkan yazıtlarda randevular ile ilgili bilgiler edinilmiş. İşte e, kahverengi tabela bey e, şu saat şu günde kolo, şeyde e, pardon Kolopon diyorum, özür dilerim. E, Klaros'ta kaldı gibi belki de bir yazı. Belki din üzerinden para kazanmanın antik bir yoluydu bu. Bilinmez ama her gelen misafirin kendi kentinden yedi kadın, yedi erkekten oluşan bir koro ile gelmesi de koşullardan biriydi. Oldukça kalabalık olarak geldiğiniz Klaros'tan güzel güzel paraları bırakıp günümüz hac ziyaretleri gibi silkelenip gidiyorlardı muhtemelen. Klaros'u terk etmeden önce açık hava müzesi gibi tasarlanmış, ağaçların altında sıralanan heykellerin yanına gidiyorum. İzmirli Homeros'un, Tanrı Apollo'nun ve birçok karakterin heykellerinin üzerine başları oturtulmuş ve çok güzel ifade edilen bilgilendirme panoları ile donatılmış bir köşe var. Şimdi buraya kavurucu yaz sıcakları yerine bahar mevsiminde gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü dümdüz bir ova ve çok fazla ağaç da olmadığı için güneşin alnındasınız. Kutsal suyu ve balıkları daha net görmek için de buraya gelmek şart. Sağlıcakla kalın.